Erzurum Hobi Kümes'ten selam arkadaşlar. Kuluçka makinesinden civcivlerimiz çıktı. Kuluçka makinemiz benim, bizim benim yok yani. Bir arkadaşımız çıkarttı. Bakalım şöyle, bunun üstünde de şöyle cam var, üşümesinler civcivlerimiz diye. Civcivlere şöyle bir su koyulan, yani su bidonunun içinde bakıyorum. Yani bu konuda kutu da olur, her şey de olabilir. Ama civcivlerimiz üşümesin zaten. Onun için bir ampul var zaten. Şöyle bir içerideki ısıyı ölçen alet. Bir termostatımız var şöyle. İçerideki ısıyı ayarlamak için. Arkadaşlar civcivlerimiz çıkalı bir iki günlük oldu. Şöyle hepsine bakalım. Zaten civciv yemi. Şöyle. Burada da suluk. Suluğun içine bir çay kaşığı pekmez, şeker atabilirsiniz. Havalandırmalar da var zaten. Zaten bir tane delik orada. Bak şöyle civciv tam yanında. Havayı da zaten şuradan alıyor. Arkadaşlar civcivlerimize maşallah demeyi unutmayın. Evet. Şimdi bir de kümese bakalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, kümese geldik. Kapımızı açalım. Evet, tavuklarımız burada. Tavuklarımız böyle. Zaten videolarımızı takip eden arkadaşlarımız varsa bilir. Gurk olmuş tavuğumuz yine yumurtaların üzerinde yatıyor zaten. Bildiğiniz gibi bu gurk olmuş tavuğumuz civcivlerini çıkardı. Güzel bir şekilde büyütüyor. Hiç kayıp vermedik şu ana kadar. İkisinde de. Şuna da bakalım. Bunda da kayıp vermedik. Kül tavuğumuz iki tane civciv çıkardı zaten. Onlara da bakalım. Daha çıkarmadı. Kapı niye açılmıyor ya? Heh, kapıyı da açıp bakalım. Şöyle. Civcivlerine de bakalım. Civcivi bir tanesi burada. Bir tanesi de galiba altında. Zaten bu köy tavuğumuz da gurk durumda yatıyor. Burayı kapatıp üste bakalım bir de.
Evet arkadaşlar, üstteki tavuğumuza bakalım. Zaten altında on üç tane civciv vardı. Bunlar da hiç kayıp vermeden büyüttü annemiz, tavuk anne. Arkadaşlar videoyu izlerken maşallah demeyi unutmayın. Evet. İşte kümesim bu kadar arkadaşlar. Videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bay bay. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Sizlerin destekleri kanalın gelişmesi, daha güzel videolar çekmek için çok önemli. Bay bay.